Çuxura, çuxura, beyê mina gavano. Calal Bayar amo, wemso ma rê meymano. Çay qeweda ma nêsmeno, zalim o heredano. Sulî Axa vano bira zerrê mi terseno. Na zalim ajwarê ma de nîverdano. Bîye, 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 wî beyê mi bîye. Birênîya goçe bervena dana horo, Fîda Xatuna cênîye. Pîlo qizê ma qir kerdê, beyê mi ra ho ver mekuye. Mayna kîmete bize. Ax Dêsim ro bifetelîye wî. Çuxura, çuxura, beyê mina gavano. Çuxura, çuxura, beyê mi sona kare. Wala bêrê diyarê Çuxure, tede yeno vengê şîn û şuare. Benim bacım iki yaşındaymış. Ama annem kaç yaşında, babam kaç yaşında onu bilemem. O zamanki şeyine göre. Fakat burada bu Dersim yöresinde e, hani kayıt nüfus dairesi gibi şimdiki gibi yokmuş. Mazgirt'te hükümet varmış ama buradan Mazgirt'e gidip kayıt kimse gidip yapmamış yani. Ee, bin dokuz yüz otuz sekizde işte harmanlar zamanı diyelim ki e, Temmuz'la e, sekizinci ayın arası diyelim yani. Orada harmanların zamanıymış. Getiriyorlar adamı, iki tane adam yakalıyorlar Rovaik'te. Ee, biz hani tarlada sap yığını diyoruz. O sap yığının içine atıyorlar, kibriti çakıyorlar. Diri diri adamları yakıyorlar karı koca. İkisi de yaşlı, genç de değilmiş yani. İşte Açlık gelmiş. O kırmaktan önce yani. Ee, bir de onu anlatıyorlardı başka yani şeyleri bu. Bu hani ölümdür, ölümden kaçmışlar yani. Korkulmaz mı? Tabii ki korkulur yani. Ama e, sana anlattığım gibi e, rahmetli babam diyordu nerede meşe vardıysa biz yani halk olarak hep meşenin içine kaçıyorduk ki asker o dönemde meşeye girmiyordu diyor. Kurtulan da hep öyle kurtulmuş yani. Ama merminin önüne gelen de ölmüş gitmiş yani. Yakmışlar ha. Öldürmüşler yani. Bir de bu Demenan aşiretinde Hıdeme Mekek isminde bir tane adam. Allah rahmet eylesin tabii. Ee, onlar tabii yani hem açlık, hem yokluk, hem çıplak kalmak. Yani her türlü eziyeti çekmişler yani. Evleri yanmış. Mesela babam onlar da bir kış, bir yaz, bir kış dışarıda kalmışlar, mağaralarda yaşamışlar. Ha. Ev yok ki. O zaman mesela para da yok ki hani bir ev yapsınlar, içinde otursunlar, barınsınlar diye. Öyle de yok. E para olmayınca mağaralarda yaşamışlar. Ha. Ama babam, annem bunları anlatırken de benim amcam, hanımı, babamın kardeşi yani, e, o otuz sekiz kırmağında asker öldürmüş yani. Bir de öyle ağlıyorlardı. Hani o e, çektikleri eziyet için ağlıyorlardı yani. Yani zulüm altında yaşamışlar. Mesela bak bu, ben bunu yaşadım. E, bizim mesela pirimiz geliyordu veya rayberimiz geliyordu. Hani cem bağlıyorlardı ya, bizde cem bağlıyorlardı. Senede bir gün bizim pirimiz geliyordu. Talipleri geziyordu. O bir gün geldiği cem bağladığı gece e, biz gidip böyle sana nasıl anlatam e, şu karşı kaya gibi veya şu dikili taş gibi e, köyün çıkışlarında bekliyorduk ki hani asker gelip veya bir polis, bir asker karakolda veya er erbaş gelip hani cemi rahatsız etmesin, insanları toplayıp götürmesin yani. Ha biz bunları korkuyla yapıyorduk. Aleviydik biz yani, şimdi inkar etmiyoruz ki o dönemde de inkar etmiyorduk. Ama korkuyla yaşıyorduk. Acaba nasıl bizi öldürecekler mi? Bizi yakalayıp götürüp hapise mi atacaklar? Veya hani Acımızdan mı öleceğiz? Veya bize kurşun mu sıkacaklar? Tabii ki bu tedirginlik yaratılıyordu halkın içinde yani. Ben diyorum ki hani insanlarda güzellik olsun, barış olsun, sevgi olsun, saygı olsun. İnsanlar birbirlerine barut koklayacağına, analar ağlayacağına, analar alsın mendil oynasın, keyif yapsın, ağlamasın, gözyaşı kimse dökmesin. Barış olsun, sevgi olsun, kardeşlik olsun. Sivas olaylarını sana anlatayım. Yaşadım ben. Niye yakıyorsun kardeş? Sebep ne? Kur'an'da yazıyor mu adam yakmak? Hangi kitapta yazar? Allah'ın hangi kitabında yazıyorsa getirin bizi de ikna edin ki biz de bilek Allah'ın şu kitabının şu sayfasında yazıyor adam yakmak. Ha biz Aleviyiz dediğim, dediğimde de Aleviliğin kitabı temizdir, güzeldir, sevgidir, barıştır, saygıdır, karın tokluktur, sırtına pek giymektir, berekettir, vicdandır, ardır, edeptir. Alevilik budur. Uyan çoban uyan, sürüde kurt var. Mor koyun yaralı, kuzum perişan. Şarkılar dönüyor oy oy yıldıza aya. Aşikar beyler kaldı yaya. Uyan çoban uyan, sürüde kurt var.
De welat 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 xaşireno. De welat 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 xaşireno. Hal be hal deste mordem zoru zrane beno. Hal be hal deste mordem zoru zrane beno. Welat, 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 welat xaşireno. Hal be hal deste mordem zoru zrane beno. Hal be hal deste mordem zoru zrane beno.
Seyit Rıza evro berdo, tersanum ke idam bo. Seyit Rıza evro berdo, tersanum ke idam bo. Vano hatır ve sima, ez o son peyser nino. Vano hatır ve sima, ez o son reynanino. Welat, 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 welat xaşireno. Hal be hal deste mordem, zoru zrane beno. Hal be hal deste mordem, zoru zrane beno.
Vano ağlar bar kerdo, şiye koy mazgerdi varı. Ah biye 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 vi beye me biye. Berbana dana horo fida hatuna ceniye. Pilo kızı ma kara de beyem raho verme kuye. Mayna kime tebze Adesm ro befeteliye vi. Vanma uzavındar nayme braveşto çor saati. Dayme vare berdme kerdime tüm vilati. Lağın makney kurmez kerdi veranay ve maray koncunu mave perayı. Perasungi kerdi mave cigirne mave vejayı. Zalim mevlani mave zerrevnayı. Ede top persüne polati. Biye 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 vi beye mi biye. Berbena dana horo fida hatuna ceniye. Lo kızı ma kara de beyem raho verme kuye. Mayna kime tebze Ah Dersim ro bifeteliye. Kışla burada yapılırken Sülü Ağa burada ameliyanın üstünde çavuşluk yapıyormuş. Hani bizde mesela bir diyelim ki bir fabrikanın sahibi. İşte Sülü Ağa da burada çavuşmuş. Hasan Ağa, Hüseyin Ağa, Sülü Ağa üç kardeşler getiriyorlar, e, şikayet ediyorlar. Onu da buradan alıyorlar, götürüyorlar. O zaman mesela filer, şimdi terörist diyorlar ya, o zaman da filer kaçak, kaçaklarmış yani. Kanunen kaçakmış. Ama halk arasında da filer diye isim koymuşlar yani. Onlar da mesela hangi köye gitmişlerse vurmuşlar, toplamışlar, götürmüşler ha. Yani mesela artık e, altın mı, cevher mi, yeme içme mi toplamış, almışlar, gitmişler. İşte onun için filer demişler. E, şikayet etmişler, demişler ki Sülü Ağa filerleri besliyor. Onu da onu da buradan alıyorlar, götürüyorlar. E, kalfaya dahil ediyorlar, getirip şehit ediyorlar ha. Hüseyin Ağa evli. Üç dört tane çocuğu var. Hasan Ağa evli. Üç dört tane çocuğu var. Sülü Ağa beş altı tane çocuğu var. Bütün aileleri topluyorlar, götürüp kırıyorlar. Evet.
Bu onun şarkısı değil mi?
Bu onların şeyi yani e, üzerine yap, yapılan bir ağıttır yani.
Üzerine yazılmış.
Ama rahmetli babam anlatıyordu, diyordu oğlum Sülü Ağa'nın zerre kadar böyle ne halka ne devlete ne kimseye zerre kadar zararı yoktu diyor ha. Vallahi ama babam yaşamış yani, hem de tanıdıklar yani. E şimdi biz bin dokuz yüz otuz sekiz diyoruz. Mesela o zamanı anamız, babamız, amcalarımız, benim amcamla hanımı bu Halboru Şehitler Kayası yok. Karşılar. Orada öldürüyorlar. Bir de cesetleri öyle bir şey yapıyorlar ki, eziyet ediyorlar ki hani sağ kalmasın yani, şey kalmasın diye o şehitler kayasının önü e, bu sonradan biraz su o Siliş tarafına dönünce biraz şey oldu yani, yendi su. Böyle dönerli gölmüş o dönemde. Kardeşime diyeyim. E, bir de o kayadan suya atmışlar cesetleri ki hani sağ olan varsa da boğulsun gitsin ha.
yetmiş sekiz kişiyi o şehitler kayasında yetmiş sekiz kişiyi kurşuna diziyorlar. yetmiş sekiz tane can. Amcam, öz amcam, babamın küçük kardeşi Hasan. Onunla hanımı o şehitler kayasında onlar da atıyorlar aşağı. Şimdi mezarı yok. Su götürmüş, nerede götürmüş, nerede şey yapmış kimse bilmiyor. Kadınları ya, hamile kadınlara süngü sokmuşlar. İç, yan tarafını yarmışlar bayanın. Bunu da annem anlatıyordu. Ama ağlayarak, böyle şin, şivan ağıt yakarak anlatıyordu. Diyordu içinde bayanın karnında çocuğu çıkarıyorlar, onu da süngülüyorlar. Çocuk, bir karı çocuk. Ha bu millet, bu devletine ne kadar acı çektirdi ki bu devletin askeri, yani o bayanın karnındaki çocuğu süngülüyorsun ya. Merhamet et, Allah'tan kork, din imandan kork.